Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür ben iyiyim. Ders çalışmaya çalışıyorum. Bazen ders çalışıyorum. <laughs> Her zaman güzel çalışamıyorum ne yazık ki. Şimdi saat beş buçuk gibi ve şu ana kadar ders çalışma namına yaptığım tek şey matematikten on iki soru çözmek. Ee, tarihten de elli sekiz sanırım soru çözdüm. altı trafik <laughs> grafik. Ay bu yok artık. Gerçekten iletişimsizlikten artık konuşmayı filan da unutacağım ya. Ay çok kötü. Tabii hemen düzelmek lazım. Konuşalım ki düzeltelim. altı tane grafik tablo yorumlama sorusu, altı tane sayısal mantık sorusu çözdüm, toplam on iki. Arada çözüyorum. Mesela yarın da sayısal mantıktan biraz çözmeye çalışacağım. Hani araya katıyorum. Böyle normal oturup da matematikten şöyle bir elli yüz soru çözeyim gibi bir şey yapmıyorum açıkçası. Şimdi saat beş buçuk gibi. Ben de yatana kadar dedim ki en az üç saat çalışmam lazım. O yüzden hadi başlayalım. Şimdi ne çalışacağım? Reklam değildir. <laughs> Zeynep Hoca'yı dinliyorum arkadaşlar. Zaten kitabı da yeni aldığım için bakın bu kadar çalışmışım. Yani daha yeni başladım. Şimdi son böyle en az yani dört video izlemeyi planlıyorum. Başlayalım. bir saat yirmi dakika çalıştım. Ara verdim. Bir buçuk saat. <laughs> Şimdi tekrardan ders çalışmaya geçeceğim. Son üç videom kaldı. Onları da izleyip konumu bitirmek istiyorum. Tekrardan başlıyorum çalışmaya. Görüşürüz. Şaka mıdır? Ben yine bir saat yirmi dakika çalışmışım. Yani ayarlasam bu kadar olmaz herhalde. Toplam iki saat kırk dakika çalıştım. Ee, yirmi dakika eksiğim var. üç saat dedim ama beynim doldu. Yani beynim dolu şu an. Ekstra yapacak hiçbir şekilde beynimde yer yok. <laughs> Beynimin kotasını doldurdum bugün. Saat zaten onu geçiyor herhalde şu anda.
Son video soru çözüm videosuydu. Hatta onu izlemeyecektim. Yani o kadar beynim doldu. Çünkü e, soru videosunu saymazsam altı video izlemişim. Soru videosuyla yedi. Dedim ki saate bir baktım. Dedim ki üç saati hedeflemiştim ama üç saat olmuyor. <laughs> Utandım sizden. <laughs> Gerçekten yani video çekmeseydim o soru çözüm videosunu izlemezdim. Sonra utandım, dedim ki izleyeyim, onu da bitireyim. Ee, bitirdim. Şu an eğitimin temellerinden birinci üniteyi bitirmiş bulunmaktayım. Yarın ikinci üniteye geçmeyeceğim. Çünkü çalıştığım şeylerin biraz beynimde oturması gerektiğini düşünüyorum. Yani ben böyle çalışıyorum en azından. Temelim olduğu için o yüzden izledim bu kadar fazla. Normalde gerçekten bu kadar video izlemiyorum. Beynim de aşırı doldu. Daha fazla bir şey çalışamayacağım. Çünkü ben beynimi zorladığım zaman migrenim tutuyor. Maalesef migrenim var. O yüzden burada bırakıyorum. Ama en azından iki saat kırk dakika çalışarak büyük bir çaba gösterdim yani. Hiç sizden <laughs> çekindiğim için o soru videosunu da izledim yani. Bu büyük bir olaydı benim için. <laughs> Yoksa onu yarına bırakacaktım. Ama bitirdim. Konuyu da bitirdim. Artık bir şey yapmayacağım. Yavaş yavaş bir şeylerle uğraşacağım yani. Artık ders bitti benim için bugünlük. Sizi çok çok öpüyorum. Bu da böyle bir beşten sonrası bir video oldu böyle. <laughs> Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Size güle güle diyeyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım kazasız belasız hayırlısıyla, hastalıksız bir şekilde, sağlıklı bir şekilde hayallerimize ulaşırız. Kendinize iyi bakın. Size de başarılar diliyorum.